Barbie, ben geldim. Beni çağırmışsın. Ah, evet evet, seni çağırdım. Kızımla oyun oynayabilir misin? Hmm, tabii ki oynarım. Tamam o zaman, ben gidiyorum. Buradan çantamı da alayım. Görüşürüz Sevcan. Ha? Görüşürüz mü? Tek başıma mı bakacağım?
Yaşasın, yaşasın, annem gitti. <laughs>
Sakin ol Steffie. Otur bakalım. Hmm, nereden başlasak?
Banyo yapalım, banyo yapalım.
Tamam, banyo yapıyoruz.
<laughs> Banyo, banyo, yaşasın.
Tamam. Senin küçük küvetini hazırlıyorum.
Aa, istemiyorum. Ben büyük küvette yıkanacağım.
Tamam, istediğin olsun. Ama ilk önce buradan çık bakalım.
Hmm.
Suyu açalım.
<laughs> Çok güzel. Bonemi takacağım.
Gel elbiseni de çıkartalım.
<laughs> Hop. Oo. Çok eğlenceli. <laughs> Hoppa, hoppa. Hop. La la la, la la la.
Hadi çıkalım. Ne kadar su dökmüşsün etrafa.
<laughs> Bir şey olmaz. Çok acıktım. Hadi yemek yiyelim. Hop.
Dur dur, kurulayalım iyice seni havluyla. Oh.
<laughs> Hop. Hadi Sevcan çabuk, çok acıktım.
Tamam tamam. Bir bakalım mutfakta ne varmış. Heh.
Hadi doldur doldur.
Tamam. İşte yemeğin.
Hmm. Hop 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 hop. Limonatadan da istiyorum.
Tabii ki doldururum. Steffie, ne yaptın buraya?
Hiçbir şey olmaz. Benim uykum geldi. Hadi uyuyacağım. Hop. Ah. Ah, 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 ah. Hop, hop.
Uyudu sonunda.
Aa, aa, parka gitmek istiyorum, parka gitmek istiyorum.
Hani uyuyacaktın?
Aa, vazgeçtim. Parka gitmek istiyorum. Parka, parka.
Hey, dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Elbiseni giyin önce.
Of, tamam, giyiniyorum.
Boneni de çıkartalım. Hı, şimdi gidebiliriz. Steffie, Sevcan, ben gel. Aa! Buranın hali ne? Ne olmuş? İnanmıyorum. Sevcan! Hı hı. Çayı da koyalım. Evet. Kahvaltı hazır. Günaydın sevgilim. Günaydın. Kahvaltı hazır. Sen otur. Ben bakayım. Belki kızımız uyanmıştır. Tamam. Günaydın prensesim. Uyandın mı sen?
Evet anneciğim. Saçlarımı taramaya yardımcı olur musun?
Tabii ki de.
Toka da takar mısın?
Tamam. İşte böyle.
Teşekkür ederim anneciğim. Günaydın babacığım. Ben geçebilir miyim? Yüzümü yıkamak istiyorum.
Tabii ki de. Ben sana tabure vereyim. Gel bakalım. Hop. Ne zaman bizim küveti getirecekler? Bugün getirecekler. Biraz önce aradılar. Süper. Yüzünü yıkayabildin mi?
Evet anneciğim.
Aferin. Gel masaya otur.
Yuppi! Krepler. Çok seviyorum.
Aa, telefon çalıyor. Evet evet, ben bakıyorum. Evet. yirmi üç numara. Hı hı, bekliyorum. Sevgilim, küvet beş dakika sonra gelecek. Siz kızımla gezmeye çıkabilirsiniz. Ben burada her şeyi hallederim. Süper. Prensesim, sen hazır mısın? Haydi parka.
Evet evet. Yuppi. Anne, ben bisikletimi de alabilir miyim?
Tabii ki de.
Yaşasın.
Dur dur. Yavaş lütfen. İndiriyorum. Evet. Sırada lavabo ve klozetimiz var. Oy, ağırmış bu küvet. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet. Nereden başlayalım? Küvetten başlayalım. Küvet, banyo paspası ve banyo takımı buraya. Şimdi lavaboyu kuralım. Ve klozet. Şimdi lavaboyu buraya takalım. Suyu bağlayalım. Ve hı hı, hazır. Hmm, nerede bizim klozetimiz? Yavaş. Nasıl takılıyor bu? Hmm, hmm. Şimdi oldu. Oy. Oo, işte. Küvet buraya. Banyo terliği. Diş fırçası. Diş macunu ve havlu. Güzel oldu. Şimdi de çamaşır ve kurutma makinelerini yerleştirelim. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, ütü masası, ütü ve hediye olarak da deterjan. Evet, banyo hazır. Bir kahve içebilirim.
Anne, o güzel mi?
Ne güzel mi?
Bizim küvetimiz.
Tabii ki de güzel.
Hangi renk?
Pembe.
Çok güzel. Benim en sevdiğim renk. Babam ne zaman hazırlayacak bu banyoyu?
Ben de çok merak ediyorum. Ne dersin? Eve gidelim mi? Belki her şey hazırdır.
Yaşasın.
Yavaş kızım. Baban uyumuş. Tamam.
Wow, her şey çok güzel. Süper. Anne, ben tuvaletimi yapmak istiyorum. Şimdi de ellerimi yıkayayım. Küvete girmek istiyorum. Oy, ördek. Banyo, banyo yapacağım.
Tamam tamam. Önce kaskını ve üstünü çıkart. Ben bu arada küveti hazırlayayım.
Wow, harika. <laughs> Süper. Ben banyo yapmayı çok seviyorum.
Bizim babamız bir numara.
Evet.